Bu enstitü yirmi üç Aralık Salı günü e, Kültür Bakanı Sayın Ertuğrul Günay, e, Postnişin e, Veliyüddin Ulusoy e, ve Vatikan Büyükelçisi'nin elleriyle aynı anda açıldı. Ve bu enstitü on bir kişilik bilim kuruluna dört adet Alevi olmayanı alacak kadar hoşgörülü, kapsayıcı bir enstitü. İçlerinden birisi de benim. Ben burada üç kimliğimle bulunuyorum. Sünni bir yurttaş, bir sosyal antropolog, on iki yıldır Alevileri çalışan bir sosyal antropolog ve Alevi Enstitüsü'nün yönetim ve bilim kurulu üyesi. Ben e, seksen beş yıldır yüz yirmi bin kadrosunun içinde bir tane Alevi'ye yer bulamamış bir cemaatin mensubuyum. Ama Aleviler seksen beş yıldır yoksulluklarından arttırdıkları parayla açtıkları ilk enstitüye ilk günden dört adet ötekini eli aldılar. Yani Alevi olmayanı aldılar. Birinci gün o zengin yüreklerinden başkalarını içeri davet etmek geldi. Dolayısıyla ben bugün burada Alevilerle hoşgörüyü konuşmaktan utanıyorum. Yani Alevilere öğretecek bir hoşgörüm yok benim. Alevilerden özür diliyorum. Çünkü bir Sünni olarak kitap okumayı bilen ben, burada insan okumayı bilen Alevilere Alevilik öğretmeye çalışıyorum. Sizlere yüzyıllardır Alevilik öğretmeye çalıştığımız için özür dilerim. Bizlere asla ve asla Sünnilik öğretmeye çalışmadınız. Bize saygı gösterdiniz, teşekkür ederim. Benim eğer öğretecek bir kelimem varsa o Sivas'tadır. on beş yıldır Madımak'ta afiyetle kebap yiyen Sünni kardeşlerime söylenecek bir sözüm var. Benim öğretecek hayatta bir dersim var. Bakın, Kültür Bakanımız Sayın Ertuğrul Günay enstitü açılışımızda çok güzel bir yaklaşımda bulundu. Özür diledi. Ama Ertuğrul Günay olarak değil, bakan olarak özür diledi. Dedi ki ben resmi görevimle bir kamu görevlisi sıfatında siz Alevilerden özür diliyorum. Ben de bugün burada bir yurttaş olarak sizlerden özür diliyorum. Sizlere Alevilik öğrettiğimiz için, din derslerinde çocuklarınıza acı çektirdiğimiz için, camilerimizin, imamlarımızın, müezzinlerimizin, vaizlerimizin, İmam Hatip liselerimizin, ilahiyat fakültelerimizin, Diyanet İşleri Başkanlığımızın tüm giderlerini sizlerin vergileriyle karşıladığımız için özür diliyorum.
Ve seksen beş yıldır ki Cumhuriyet'in yurttaşı olarak Cumhuriyet'ten yalnızca sorumluyum. Osmanlı'nın özrünü de dilemem. Ama Cumhuriyet'in sorumlu bir yurttaşı olarak seksen beş yıldır sizden çaldığımız her damla alın terini ödeyene kadar da durmayacağız. Biz bugün belki az sayıda Sünni'den biriyiz bunu söyleyen. Ama sizden gasp ettiğimiz hakkınızı geri vereceğiz. Çünkü bizim inancımızda da evet sizler Pir Sultan'ın yoldaşlarısınız, itleriniz bile haram yemez. Ama bizler de onurlu Sünni yurttaşlarız. Biz de haram yemeyiz. seksen beş yılın haramını sizlere tazmin edeceğiz diyorum. Bu bir Sünni yurttaş olarak dile getirmek istediklerimdi. Ama aynı zamanda ben diğer, hemen toparlayayım, diğer şapkalarımla da çok hızlı konuşayım.
Toparlarsanız evet.
Ee, hoşgörü konusunda Alevilerden öğrendiğim güzel bir yaklaşım var. Mevlevi demiş ki, yaradılanı hoş görürüz yaradandan ötürü. Bektaşi demiş ki, biz görmeyiz. Biz artık hoşgörüyü tartışmamalıyız. Biz görmemeyi tartışmalıyız. Cemevleri bizim derdimiz olmamalı. Cemevleri sizin ibadethaneniz. Ali Balkız öyle söylüyorsa öyledir. Nokta. Benim söyleyecek başka bir sözüm yok. Bunun için de özür dilerim. Onlara cümbüş evi dediğimiz için de özür dilerim. Ve o görevlileri hala yerinde tuttuğumuz için özür dilerim. Ee, son olarak da herkes on iki dakika konuştu. Ama ben Sünniler arasından Alevilerin hakları için konuşan birisi olduğum için biliyorum sürem üç dakikadır.
Süleyman Hocam.
Olsun, ben üç dakikada da hak neyse onu söylemek isterim. Kadın erkek meselesi konuşuldu. Burası da Alevi örgütlerine biraz benzedi. Çok az kadın var. Şöyle sevindirici bir yaklaşımla bitirelim, bir haberle bitirelim. Alevi Enstitüsü kota mota koymadan bilim adamlarıyla değil, bilim